Hoş geldin. Bugün elimizde Kim H. Pries ve Jon M. Quigley'nin Scrum Proje Yönetimi üzerine yazdığı bir kitap var ve bu derinlemesine incelemeyi senin için hazırladık. Konuya dalmadan önce sana bir soru sormak istiyorum. Hiç kendini aynı anda on farklı işle uğraşırken buldun mu?
Hı hı.
Yani sürekli bir e-postadan diğerine, bir toplantıdan öbürüne atlarken, hani günün sonunda deli gibi çalışmışsın ama sanki hiçbir şey bitmemiş gibi hissedersin ya.
O hissi bilmeyen yoktur herhalde.
İşte kitap tam da bu hisse bir isim koyarak başlıyor, Freezing.
Freezing.
Evet, Massachusetts'li psikiyatrist Edward Hallowell'ın tabiri bu, çılgınca çoklu görev yürütme hali. Eğer bu sürekli bölünmüşlük hissi sana tanıdık geliyorsa yalnız değilsin. Yazarlara göre bu sadece bizim kişisel bir sorunumuz değil, günümüz iş dünyasının temel bir hastalığı.
Kesinlikle. Bu incelemede de bu hastalıktan kurtulmak için Scrum'ın nasıl bir reçete sunduğunu anlamaya çalışacağız.
Aynen öyle.
Ve bu freezing hali sadece bireysel verimliliği düşürmekle kalmıyor, şirketlerin hayatta kalma becerisini de resmen baltalıyor.
Nasıl yani?
Kitapta çok çarpıcı bir örnek var. Tektronix firmasının seksenlerde yaşadığı bir durum anlatılıyor. Eskiden bir ürünü geliştirmeleri beş yıl sürerken o ürün piyasada on yıl kalabiliyormuş.
Muazzam bir lüks.
İnanılmaz. Ama sonra rekabet öyle bir artıyor ki ürün geliştirme süreleri seksen yüz güne inmek zorunda kalıyor. Bu da şu demek. Bir zamanlar işe yarayan o ağır, hantal, her adımı en baştan planlanmış proje yönetimi yaklaşımları artık işlemiyor.
Çünkü siz planı bitirene kadar pazar değişmiş oluyor.
Tam olarak bu. Değişim çok hızlı.
O zaman tam da buradan başlayalım. Geleneksel proje yönetiminin bu yeni hızı ayak uyduramamasının temelinde ne yatıyor? Kitapta gördüğüm bir grafik aklıma takıldı.
Hı hı.
Pazardaki bir ihtiyacın ortaya çıkışıyla şirketin buna tepki vermesi arasında devasa bir gecikme olduğunu gösteriyordu. Sanki dev bir gemiyi döndürmeye çalışmak gibi.
Çok güzel bir benzetme.
Scrum ise tam tersi, bir sürat teknesi gibi olmayı vaat ediyor. Hızlı ve uyumlu.
Aynen öyle. Ve bu vaadin kökleri de e, iki bin birde yayınlanan Çevik Manifesto'ya, yani Agile Manifesto'ya dayanıyor.
Evet.
Bu manifesto, proje yönetiminde bir zihniyet devrimi öneriyor aslında. Diyor ki, katı süreçler ve karmaşık araçlar yerine bireylere ve aralarındaki etkileşimlere odaklanalım.
Yüzlerce sayfalık dokümantasyon hazırlamak yerine çalışan somut bir ürün ortaya koyalım.
Kesinlikle. Sözleşme maddeleri üzerinde didişmek yerine müşteriyle sürekli işbirliği yapalım. Ve en önemlisi, en başta hazırlanan bir planı körü körüne takip etmek yerine.
Değişime anında yanıt verelim.
İşte bu.
Yani aslında diyor ki, öngörülemez bir dünyada her şeyi öngörmeye çalışmaktan vazgeçin. Bu çok radikal bir düşünce.
Yazarlar da buna yüksek yoğunluk yönetim adını veriyorlar. Fikir basit, kısa bir zaman diliminde çok az sayıda göreve odaklan ve onları bitir.
O bahsettiğimiz fokuslanma halini alıp yüksek hızlı tek görev haline getirmek yani.
Kulağa harika geliyor ama bir yandan da bu yüksek yoğunluk tabiri biraz yorucu tınlıyor. Bu sürekli yüksek tempoda çalışmak ekibin tükenmesine yol açmaz mı? Kitap bu riski nasıl ele alıyor?
Çok yerinde bir soru. İşte burada Scrum'ın gizli silahı devreye giriyor. Takım.
Takım.
Evet, yüksek yoğunluk bireylerin tek başına kahramanca çabalamasıyla sürdürülemez. Ancak kendi kendini yöneten, birbirine güvenen ve ortak bir hedefe odaklanmış küçük bir takım için bu yoğunluk bir enerjiye dönüşebilir.
Anladım.
Kitapta yazarların Proto-Scrum adını verdikleri bir deneyim anlatılıyor. Bir projede tasarım ve test ekibini alıp aynı fiziksel mekana koyuyorlar. Önlerine de basit bir yapılacaklar listesi. Aralarındaki bürokrasiyi, o uzun e-posta zincirlerini tamamen ortadan kaldırıyorlar.
Ve sonuç ne oluyor peki?
Sonuç inanılmaz. Sadece projeyi bitirmekle kalmıyorlar, aynı projeyi geleneksel yöntemlerle yürüten diğer küresel ekiplerden çok daha az insanla ve kaynakla yapıyorlar.
Bu, bu aslında şunu gösteriyor. Proje yönetiminde sorunumuz çoğu zaman yetenek veya kaynak eksikliği değil, bu kaynakları bir araya getiren sistemin kendisi.
Kesinlikle.
İnsanları aynı odaya koyup aradaki bürokrasiyi kaldırmak bile devrimsel bir etki yaratabiliyor.
Tam da bu. Bu deneyim Scrum'ın temelindeki gücün doğru kurulmuş, güçlendirilmiş ve odaklanmış bir takımdan geldiğini kanıtlıyor. Yoğunluk, o takımın sinerjisiyle yönetilebilir bir enerjiye dönüşüyor. Yıkıcı bir strese değil.
Felsefesi kulağa çok mantıklı geliyor. Odaklan, takımı güçlendir, değişime açık ol. Ama şeytan ayrıntıda gizlidir derler. Bu felsefeyi her gün uygulanan somut bir sisteme nasıl döküyoruz? Sanırım burada Product Backlog ve Sprint gibi kavramlar devreye giriyor, değil mi?
Tam olarak. Product Backlog'u projenin beyni gibi düşünebilirsin.
Beyni mi?
Evet, yapılması gereken her şeyin yeni özellikler, düzeltmeler, müşteri talepleri, önceliklendirilmiş dev bir ana listesi bu. Ama bu bir kere yazılıp duvara asılan bir liste değil.
Statik değil yani.
Hiç değil, yaşayan bir organizma gibi. Pazar değiştikçe, müşteri geri bildirim verdikçe sürekli güncelleniyor.
Peki bu Product Backlog fikri devasa bir yapılacaklar listesi gibi duruyor. İnsanın gözünü korkutabilir.
Korkutabilir, evet.
Bu dev listeyi yönetilebilir küçük parçalara nasıl bölüyorsun ki ekip boğulmasın? Kitap bu konuda ne öneriyor?
Harika bir noktaya değindin. İşte burada sprint devreye giriyor. Sprint, o dev listeden sadece en tepedeki, en öncelikli maddeleri seçip üzerine çalıştığımız kısa ve zamanla sınırlı bir çalışma döngüsü.
Ne kadar sürüyor genellikle?
Genellikle iki hafta ile bir ay arasında sürer.
Her sprintin sonunda amaç, ortaya somut, çalışan, hatta müşteriye gösterilebilecek, satılabilir bir ürün parçası çıkarmaktır.
Hı hı, anladım.
Yani o dev listeyle boğuşmak yerine sadece önümüzdeki iki haftalık hedefe odaklanıyoruz.
Peki o listedeki maddeler nasıl tanımlanıyor? Yeni veri tabanı altyapısı kurulsun gibi teknik maddeler mi bunlar?
İşte Scrum'ın güzelliği burada. Hayır. Kitap, User Story yani kullanıcı hikayesi adı verilen bir yöntemden bahsediyor.
Kullanıcı hikayesi.
Evet, görevleri teknik bir dille değil, son kullanıcının gözünden anlatan kısa cümleler bunlar. Genellikle küçük not kağıtlarına yazılır. Mesela, bir müşteri olarak aracımın geçmiş yakıt ekonomisi bilgilerini görmek istiyorum ki harcamalarımı takip edebileyim gibi.
Bu yaklaşım çok daha anlamlı, ekibin neyi neden yaptığını anlamasını sağlıyor.
Tam olarak bu. Sadece kod yazmıyorlar, bir kullanıcıya değer katan bir şey inşa ediyorlar.
Ve bu hikayeler o meşhur panolarda takip ediliyor sanırım. Hani yapılacaklar, yapılıyor, tamamlandı sütunları olan panolar.
Evet, storyboard ya da Kanban panosu deniyor. Bu panonun en büyük gücü şeffaflık.
Herkes her şeyi görüyor.
Herkes her şeyi görüyor. Projenin durumu herkesin gözü önünde. Kimin ne üzerinde çalıştığı, nerede tıkanıklık olduğu anında görülebiliyor. Bu gereksiz durum toplantılarını ve e-posta trafiğini inanılmaz ölçüde azaltıyor.
Bu sistemin işleyişini sağlayan bir de toplantı ritüelleri var. Özellikle Daily Scrum çok meşhur. Her gün on beş dakika ayakta yapılan toplantılar. Kulağa biraz askeri bir disiplin gibi geliyor.
Görünüşte öyle ama amacı tam tersi. O on beş dakikalık ayakta durma kuralı, toplantının gereksiz yere uzamasına, bir statü raporuna dönüşmesini engellemek için var.
Hmm.
Kimse yarım saatlik bir sunum hazırlamasın, kimse e-postalara gömülmesin diye. Her ekip üyesi sadece üç basit soruyu yanıtlar. Dün ne yaptım, bugün ne yapacağım ve en önemlisi beni engelleyen bir şey var mı?
O son soru kilit nokta sanırım.
Kesinlikle. Amaç durumu raporlamak değil, senkronize olmak ve engelleri anında tespit edip takım olarak çözüme kavuşturmaktır. O, beni engelleyen bir şey var sorusu bir yardım çağrısıdır aslında.
Yani odak noktası denetim değil, işbirliği ve engelleri kaldırmak. Peki ya sprintin sonunda ne oluyor? Herkes evine mi gidiyor?
Neredeyse. Her sprintin sonunda iki önemli toplantı var. Biri yapılan işin paydaşlara gösterildiği sprint review. Diğeri ise sadece takımın katıldığı ve benim sistemin kalbi olarak gördüğüm sprint retrospektifi.
Retrospektif.
Evet, bu toplantıda ekip teknik konuları bir kenara bırakıp sadece iki soruya odaklanır. Bu sprintte neyi iyi yaptık ve bir sonraki sprintte neyi daha iyi yapabiliriz?
Sürekli bir gelişim döngüsü yani.
Aynen öyle. Kitapta bu toplantıların iyi bir takımı harika bir takıma dönüştürmenin anahtarı olduğu vurgulanıyor.
Çünkü sürekli öğrenme ve iyileştirme döngüsünü resmen sistemin içine yerleştiriyor.
Bir de Burndown Chart, yani eritme grafiği var. Bu da projenin gidişatını gösteren bir araç sanırım.
Aynen. Kalan iş miktarını zamana karşı gösteren çok basit bir grafik bu.
Nasıl çalışıyor?
Eğer çizgi ideal çizgiden daha hızlı aşağı iniyorsa ekip önde demektir. Eğer yavaş iniyorsanız geride kalıyorsunuzdur. Bu grafik acımasızca şeffaftır. İyi gidiyoruz gibi soyut yorumlara yer bırakmaz.
Veriye dayalı yani.
Projenin sağlığı hakkında anında ve görsel bir geri bildirim sağlar. Kitabın dediği gibi projenin ampirik doğasını, yani varsayımlara değil gözlemlenebilir verilere dayandığını gösterir.
Bu bütünsel ve sürekli geri bildirime dayalı yapı, çoğumuzun alıştığı proje yönetimi tarzından çok farklı hissettiriyor. Kitap bu klasik modeli, yani şelale modelini ele alıyor. Biraz bu ikisini karşılaştıralım mı?
Tabii.
Şelale modeli neden günümüz dünyasında bu kadar zorlanıyor?
Şelale modelinin temel mantığı adından da anlaşıldığı gibi suyun tek yönde akmasıdır. Her şey mükemmel bir sırayla ilerler. Önce tüm gereksinimleri en ince ayrıntısına kadar belirlersin. Bu aşama kilitlenir.
Hı hı.
Sonra bu gereksinimlere göre tasarımı yaparsın, o da kilitlenir. Sonra kodlama, sonra test. Bir aşama bitmeden diğerine geçemezsin ve geri dönmek çok maliyetlidir.
Temeldeki varsayım ne peki?
Varsayım şu, projenin en başında her şeyi mükemmel bir şekilde planlayabiliriz.
Ama hayat böyle değil ki. Projenin ortasında müşteri fikrini değiştiriyor, yeni bir teknoloji çıkıyor veya rakip beklenmedik bir hamle yapıyor.
İşte sorun da bu.
Şelale modelinde bu tür bir değişiklik felaket anlamına geliyor.
Tam olarak şelale, değişimi kontrol edilmesi gereken bir sorun, bir düşman olarak görür. Proje planını bu düşmana karşı korumaya çalışır. Scrum ise tam tersine değişimin kaçınılmaz ve hatta faydalı bir şey olduğunu kabul eder.
Değişimi kucaklar yani.
Değişimi bir fırsat olarak kucaklar. Müşteri her iki haftada bir projenin gidişatını görüp aslında şunu şöyle yapsak daha iyi olmaz mı diyebilir. Bu, şelale modelinde kabus senaryosuyken Scrum'da sistemin doğal bir parçasıdır. Müşteriyi projenin bir parçası haline getirir.
Kitaptaki karşılaştırma tablosu bu zihniyet farkını çok net ortaya koyuyor. Şelalede projenin ne kadarının bütçeye uygun tamamlandığını ölçmek için karmaşık metrikler varken,
Çok karmaşık, evet.
Scrum'da ilerlemeyi anlık gösteren o basit eritme grafiği var.
Hı hı.
Birinde projenin en sonunda iş işten geçtikten sonra ders çıkarmak için beyaz kitap hazırlanırken, Diğerinde her iki haftada bir retrospektifle sürekli öğrenme var.
Ancak yazarların adil bir yaklaşımı var, şelale modelini tamamen çöpe atmıyorlar.
Öyle mi?
Hatta ikisinin bir arada kullanılabileceği Scrum şelale hibrit bir modelden bahsediyorlar. Bu fikir bana çok ilginç geldi.
Bu nasıl mümkün olabilir? Yani felsefeleri bu kadar zıtken?
Şöyle düşünelim, yeni bir hastane inşa ediyorsun. Binanın temelini, ana iskeletini sprintlerle yani iki haftalık döngülerle yapamazsın.
Doğru.
Bu tür büyük, öngörülebilir ve fiziksel altyapı gerektiren işler için şelale modeli daha mantıklı olabilir. Projenin ana fazlarını bu modelle belirlersin.
Anladım. Ana çerçeve şelaleyle.
Evet. Ancak hastanenin içindeki acil servis yazılımını geliştirmek, hasta kayıt sistemini tasarlamak veya ameliyathane iş akışlarını optimize etmek gibi daha karmaşık ve belirsiz işleri Scrum'ın hızlı döngüleriyle yürütebilirsin.
Yani hem büyük resmi koruyup hem de ayrıntılarda esnek ve hızlı olmak mümkün.
Aynen öyle. Bu hem büyük resmi korumayı hem de esnekliği ve hızı bir araya getirmeyi sağlıyor.
Anladım. Yani doğru aracı doğru iş için kullanmak gibi. Bu beni kitabın en şaşırtıcı bulduğum kısma getiriyor.
Neresiymiş o?
Ben hep Scrum'ı yazılımcıların, teknoloji şirketlerinin kullandığı bir şey olarak düşünürdüm. Ama yazarlar bunu alıp hastaneler, eğitim, hatta hizmet sektörü gibi çok farklı alanlara uyguluyorlar. Bu gerçekten mümkün mü?
Kesinlikle. Çünkü Scrum özünde bir yazılım geliştirme metodolojisi değil, karmaşık problemleri çözmek için bir çerçeve.
Bir çerçeve.
Evet, hastane örneği üzerinden gidelim. Kitap, hastanelerdeki en büyük zorluklardan birinin farklı komuta zincirleri olduğunu söylüyor. Yönetim, doktorlar, hemşireler. Her grubun kendi hiyerarşisi, kendi öncelikleri ve kendi dili var.
Evet, bu da fonksiyonlar arası ekip çalışmasını neredeyse imkansız hale getiriyor olmalı. Bir doktorun önceliğiyle bir hastane yöneticisinin önceliği çok farklı olabilir.
İşte Scrum burada devreye giriyor. Diyelim ki hastanede el yıkama hijyenini arttırmak gibi bir proje var. Bu hem doktorları hem de hemşireleri hem de temizlik personelini ilgilendiriyor.
Hı hı.
Geleneksel yöntemle bu proje aylar süren toplantılar ve bürokrasiyle ilerler. Ama Scrum ile bu farklı departmanlardan birer kişiyi alıp küçük bir takım kurabilirsin. Bu takım her gün on beş dakikalık bir daily Scrum yapar.
Sadece on beş dakika.
Sadece on beş dakika. İki haftalık bir sprintte küçük bir pilot uygulama denerler, sprint sonunda neyin işe yarayıp yaramadığını görür ve bir sonraki adıma karar verirler.
Bu, o devasa siloları kırmanın ve insan odaklı bir soruna hızlıca çözüm bulmanın bir yolu haline geliyor.
Tam olarak bu. Scrum'ı sadece teknik projeler için değil, insan ve süreç odaklı her türlü iş için bir çerçeve olabileceğini gösteriyor.
Özetle, elimizdeki kaynak bize şunu söylüyor. Scrum, karmaşık ve sürekli değişen bir dünyada işleri yönetmek için disiplinli bir çerçeve sunuyor.
Uzun, katı ve yanılmaya mahkum planları yüksek yoğunluklu, odaklanmış ve sürekli öğrenen bir uygulamayla değiştiriyor.
Ve temelinde de takımın gücüne, şeffaflığa ve değişime kucak açmaya olan inanç yatıyor.
Aynen öyle.
Ve sana üzerinde düşüneceğin son bir kışkırtıcı fikir bırakalım. Kitap, proje yönetiminde ustalığın katı bir senaryoyu takip etmekten çok bir caz müzisyeninin yaptığı doğaçlamaya benzediğini söylüyor.
Caz müzisyeni gibi.
Evet, cazda bir müzisyen yanlış bir notaya bastığında performans bitmez. Diğer müzisyenler o yanlış notayı bir hata olarak değil, üzerine yeni bir melodi inşa edilecek bir sonraki nota olarak görür ve doğaçlama devam eder.
Çok güzel bir benzetme bu.
Şimdi kendi hayatındaki projeleri düşün. İster profesyonel ister kişisel olsun. Mükemmel bir plan yapıp her şeyin o plana uymasını beklediğin anları hatırla.
Hı hı.
Belki de başarı daha az katı planlama ve biraz daha fazla caz yapmaktan geçiyordur. Yani karşına çıkan beklenmedik durumları birer hata olarak değil, üzerine yeni bir şeyler inşa edebileceğin birer fırsat olarak görmekten.
Acaba projelerinin neresinde biraz daha fazla doğaçlamaya yer açabilirsin?